Merhaba arkadaşlar, ben Aleyna. Yaklaşık üç ay önce English Path'e geldim. Ama İngiltere'ye neredeyse bir hafta önceden geldim. Bir hafta önceden gelmek istedim ki etraf nasıl, okula nasıl geleceğim, nasıl gideceğim hepsini önceden bir adaptasyon sürecim hızlı olsun diye bir hafta önceden geldim. Lemon Academy'yi nasıl buldum? Lemon Academy Instagram'da fazla sosyal keşfetime <laughs> düştü. O şekilde buldum. Daha sonra ilk başta konuştuk Fidan Hanım'la. İlk gelmeye geçen sene değil ondan önceki sene karar vermiştim. Fidan Hanım'la konuştuk hangi ülkeyi seçelim vesaire diye. Hep aklımda İngiltere vardı. Çünkü aramızda şöyle bir konuşma oldu babamla. Evet, İngilizcemi geliştirmek istiyorum. Amerika'ya gideyim oldu ama İngilizce öğreneceksen bunu İngiltere'de öğrenmen lazım <laughs> dedi babam. O yüzden biz de dedik ki İngiltere'ye gitmem gerekiyor. İlk konuştuk Fidan Hanım'la, pasaport konusunda sıkıntılarım çıktı. Pasaportumu alamadım. Yenilerken parmak izim karıştı filan. Sonra kısmet olmadı ve bu sene hallettik. Tekrardan zaten iletişim bilgilerim Fidan Hanım'da vardı. Ara ara yokluyordum okulla işte yer var mı yok mu filan. En uygun zaman ne zaman? Sonra Fidan Hanım'la karar verdik ki yılbaşı zamanı bunun için en güzel zaman. Yılbaşı zamanı geldim tam Christmas dönemi. Christmas dönemi gerçekten mükemmeldi. Bir daha olsa yine Christmas <laughs> döneminde gelirim. Lemon Academy ile iletişim çok iyiydi. Benim anksiyetem var ve herkes bana şey dedi. İngiltere'ye vize alamazsın, alamazsın. İşte daha önce pasaportunda damga yoksa çok zor. Türkiye gri listede falan. Efe Bey sağ olsun süreç boyunca hep yanımdaydı. Gerçekten Efe Bey'e çok <laughs> teşekkür ediyorum. Bütün belgelerimi, her şeyimi sorunsuzca hazırladık. Bütün süreçte de her zaman telefonlarımı açtı, yardım etti. Bu konuda o süreç benim için çok iyiydi. Fidan Hanım ve Efe Bey her zaman yardımcı oldu. Daha sonra bütün evraklarımı yaptık. Neredeyse yirmi üç yirmi dört gün sonra zaten pasaportum geldi. Vizem de onaylanmıştı. Çok hızlı bir şekilde her şeyimi ayarladık. Biletimi aldım ve birden kendimi burada buldum. İngiltere güzel ama kışın biraz soğuk. Soğuğu sevmeyenler yazın gelsin. Bu da bir öneri. Onun dışında İngilizler güzel. Çok yardımseverler ve çok kibarlar. Sürekli kelimelerin içinde darling ve love kullanıyorlar. <laughs> Ve gerçekten çok yardımseverler. Ben buraya ilk geldiğimde üç tane bavulla geldim. Ve her zaman işte yardım edebilir misiniz demeden onlar yardım etti. Konuşmaya her zaman açıklar. Günlük hayatta da pratik yapabiliyorsunuz. Bu çok önemli bir şey. Okulda pratik yapıyoruz. Bir sürü farklı milletlerden arkadaşlarımız var. İşte okul çıkışı, conversation club'lar oluyor falan yapıyoruz ama günlük hayata aktarmak daha da önemli. O zaman aslında daha yararlı oluyor ve gerçek hayatta kullanmış oluyorsunuz okulda gördüklerinizi. Okul hakkında da okulda şöyle, ilk geldiğinizde zaten bir seviye belirleme sınavı oluyorsunuz. Zaten Lemon da atıyor size. Bir tane online oluyorsunuz ama buraya geldiğinizde bir tane daha alıyorsunuz. Aynı zamanda bir tane ufak bir speaking sınavı oluyorsunuz. Daha sonra sınıflara ayırıyorlar. Daha sonra her kitap sonunda bir büyük exam oluyoruz. Onunla da level atlayabiliyorsunuz ya da sınav olmadan da level atlayabiliyorsunuz. İngiltere'yi seçme amacım aslında benim İngilizcemi geliştirmem içindi. Bunu da iş için istiyordum. Ben zaten yabancı dil çıkışlıyım lisede ama görmedikçe İngilizce nankör bir dil. Pratik yapmadıkça unutuluyor. Bunu dedim İngiltere'de olmam lazım benim. Maruz kalmam gerekiyor ki dedim gelişsin. Ben bunu artık Hani tam yerinde öğreneyim. Biraz da ben British aksanını sevdiğim için aksanlı öğreneyim dedim. Duyayım, kulaklarım alışsın, maruz kalayım. O yüzden İngiltere'yi seçtim. İngiltere soğuk ama güzel. Alışıyorsunuz. Bu şey gibi, suya ayağınızı sokunca <laughs> alışmak gibi. Alıştım, soğuğa da alıştım. Eksi altıları da gördük ama güzel. Burada yeme içmeye gelirsek şöyle, Türkiye ile karşılaştırmayacağım. Kur farkı tabii ki de çok büyük. Ama burada kazandığınız, yani elinizde mesela bir yüz pound'unuz var. Bu yüz pound'unuzu yani kişiden kişiye değişir tabii ki de bu. Herkesin yeme içme, ne sevdiği, neler yaptığı, hayat standartları çok farklı. Ama basic olarak baktığımızda yeme içme aslında çok da pahalı değil. Konaklama türünüze göre eğer evde mutfağınızı kullanabiliyorsanız ucuz marketler var. Şimdi burada marketlerin şeyleri var. Bizdeki gibi Makro, Migros, Carrefour, A yüz bir, BİM tarzı. Burada da öyle marketler var. Şimdi Lidl çok uygun bir market. Lidl'ı çok <laughs> seviyorum. Biz okulda da çok seviyoruz. Lidl burada yakında. Lidl mesela çok uygun. Lidl'dan yirmi pound'a yani bir haftalık yeme içme şeylerinizi alabilirsiniz. yirmi pound'dan belki daha ucuza bile alabilirsiniz. Iceland var, çok ucuz. Tabii ki de bu ama biraz daha işte herkesin standartlarına göre değişebiliyor. Ama yeme içme eğer mutfağınız varsa bence uygun. Yani Türkiye'den daha hesaplıya gelebiliyor. Çevirmiyorum ama çevirsem de daha uyguna gelebilir şu an. Çünkü İstanbul'da ailemle ya da arkadaşlarımla konuştuğumda hep şey diyorlar, işte her şey çok pahalı, benzin şöyle. Burayla karşılaştırıyorum. Evet, on pound'a ben çok şey alabiliyorum ama Türkiye'de on T L'ye ne alabilirim düşünüyorum. Sanırım hiçbir şey alamam. Onun dışında burada ulaşım biraz pahalı. Ama onun da şeyleri var. Mesela okula gelirken otobüs kullanıyorsanız aylık otobüs alabilirsiniz. Ya da metro kullanıyorsanız aylık otobüs alabilirsiniz. Tıpkı İstanbul'daki abonman tarzı. Belirli bir ücret karşılığında mesela yüz pound örnek veriyorum. Bir bus alıyorsunuz. Aylık istediğiniz kadar otobüse binebiliyorsunuz. Yani bu şekilde belki de daha ucuza getirebilirsiniz. İşte Central'a çok gidiyorsanız eviniz Zone bir, Zone iki'de ise aylık tren, tüp abonman alabilirsiniz. Bu şekilde daha da kolay, pratikli olur. Gelecek olanlara ben önceden herkesin videolarını izledim. Sadece Lemon'la gelenlerin değil, burada yaşayan Türklerin, işte burada yaşayan yabancıların, nerede ne yapılıyor, nereden ne alınıyor. Özellikle dipnot söyleyeceğim. Gelmeden önce mutlaka Revolut or T E B ya da Monzo bu banka işlerinizi, kartlarınızı halledip gelin. Çünkü buraya gelen arkadaşlarım var. Kartlarını, hesaplarını açmadan geliyorlar. Problem yaşıyorlar. Lütfen açıp gelin. Burada uğraşmayın. Çünkü burada bu tarz devlet işleri çok yavaş ilerliyor. T E B biraz sorunlu ama T E B'i, T E B'den para çekebiliyorsunuz ama günlük limiti var. Onu da söyleyeyim. Wise ya da Revolut kullanmanız daha mantıklı. Benden bir öneri. Onun dışında eğer konaklama seçip geliyorsanız konaklamanın türleri var. Eğer ben dışarıdan yiyorum zaten diyorsanız konaklama türünde okulun ayarladığı sizin için çok uygun. Ama onların da türleri var. İşte mutfak kullanabildiğiniz bir tür var. Mutfak kullanamadığınız var. Mutfak kullandığınızda da bütün hepsini kullanamıyorsunuz. Sadece mikrodalga falan kullanabiliyorsunuz.
Ben okulun ayarladığı konaklamada kalmıyorum. Ben kendim buldum, geldim. İlk iki hafta bir akrabamda kaldım. Sonra dedim insanlar Türkçe <laughs> konuşuyor evde, ben burada kalmamam lazım. Sonra kendim okula üç durak uzaklıkta bir yer buldum kendim. Terapist kadınla kalıyorum. Kadın Türk ama yirmi sekiz yıldır burada olduğu için British aksanı var. Zaman zaman İngilizce konuşuyoruz. Benim için de pratik oluyor. Böyle arada kelimeyi biliyor musun? Bak işte bunun anlamı şu diye beni uyardığı oluyor. Konaklama türünde ben rahatım. Aile yanında olanların bazıları ailelerini seviyor. Bence biraz şans. Özel odanın içinde kendi bathroom'u olan odalar da var. Onları da seçebiliyorsunuz. Eğer bir şeyden memnun kalmazsanız okuldaki destek ekibi yardım ediyor. Okulun zaten kendi numaraları var. Onlar da her an gece dahil yazabiliyorsunuz. Okulda şu an benim üçüncü değişen hocam galiba. Ara ara hocalarımız değişiyor. Bizim için de iyi oluyor. İlk hocam farklı bir insandı. Şu an British bir hocam var. Lydia. Tatlı bir kadın. <laughs> Kendisi British. Aramız çok iyi. Hocalarımız tatlı, genel olarak güzel. Sürekli böyle farklı insanlar geliyor. Şu an mesela İtalyan bir grubumuz var sınıfta. Böyle kültür mixi gibi bir şey aslında. Benim için de çok iyi. Mesela böyle ufak tefek İspanyolca kelimeler öğrendim. Bugün İtalyanca öğrenmeye başladım. Ama genel olarak şu an üç ay önceki halime baktığımda şimdikini karşılaştırdığımda gerçekten büyük bir fark var. Bazen artık şey oluyorum böyle annemlerle ya da arkadaşlarımla konuştuğumda Türkçe konuşurken bunun Türkçesi neydi acaba deyip düşündüğüm oluyor. Gerçekten maruz kalmak en iyi yöntem. Yani İngilizce gerçekten İngiltere'de öğreniyor. Yani çok farklı. Bazen ben Amerikan aksanıyla ya da Amerikan, yani şey gibi bu, football or soccer gibi bir şey. Mesela soccer ya da böyle Amerikan terimi kullandığımızda hocamız bize kızıyor. American, not British diye uyarıyor. O yüzden bence iki büyük farkı da görmek çok güzel. Benim önerim geleceklere okulla kalmayıp dışarıda da arkadaş edinmeleri. Benim burada yaklaşık altı yedi tane İngiliz arkadaşım var. Okul çıkışları buluşuyoruz, bir şeyler içiyoruz, beraber müze geziyoruz filan. Gerçekten çok yararlı oluyor. Bu şekilde mesela yanlış bir şey söylüyorum, uyarıyorlar ve çok sabırlılar. Asla işte yanlış söyledin, konuşamıyorsun, seni anlamıyorum gibi bir şeyler demiyorlar. Düzelte düzelte böyle, aa bunu mu demek istedin? Doğrusu bu, bak biz bunu kullanıyoruz, bu biraz American vari falan dedikleri oluyor. Benim az zamanım kaldı okulda. Haftaya son. Biraz üzgünüm. Acaba diyorum bir ay daha uzatsam mı? <laughs> Çünkü alıştım. Türkiye'ye dönme fikri biraz beni korkutuyor. Tekrardan şey olacak. Buraya geldiğimde bir kültür şoku oldu benim için. Yani çok şok olmadı. Bekliyordum zaten buranın nasıl olduğunu ama yani insan karşılaştırdığında şok oluyor böyle. Bir adaptasyonu zor oluyor. Şimdi geri dönünce nasıl olacak diye çok merak ediyorum. Ama bence herkesin yaşaması gerektiği bir deneyim diye düşünüyorum. İngiltere güzel ya. Gezdikçe güzel. Gerçekten şey gibi hissediyorum. Şu an İngiltere'de gitmediğim, girmediğim yer kalmadı. <laughs> Her gün okul çıkışı biz bir şey yapıyoruz. Yani eve gitmek istemiyor insan. Bence bütün burada zamanınızı dolu dolu geçirin. Gezin, yeni arkadaşlıklar edinin, pub'a gidin. Pub'da insanlar çok konuşmaya meyilli. Bana şey soruyorlar. Vize konusunda ne yapmalıyım, para hesap, bunları soruyorlar. Arkadaşlar herkesin Evet, bunların cevabı bende değil. Herkesin vize danışmanınız var. Size bir vize danışmanı atıyorlar ve herkesin süreci farklı ilerliyor. Bu yüzden Lemon'a yazmalısınız, bana değil. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum ama yani ben sizin hesabınızdaki parayı bilemem. Ne kadar yatırmanızı da bilemem. O yüzden Lemon'a sormanız daha mantıklı. Ben tekrardan Fidan Hanım ve Efe Bey'e selam söyleyeceğim. Sevgiler.